Çirkin genellikle hep böyle ölümünden, asılmasından. Ya bir adam ölümünden çok bahsediyorsa onun ömrü uzun olur.
İnşallah.
İnşallah ömrüne bereket gelir. Sürekli ölümünden bahsetsinler, bir şey olmaz. Gittikçe ömrü uzar. Ölümünden bahsedenin ömrü kısalır. Ömrünün kısalması istenenin de ömrü uzar. Takmasın kafasını, bir şey olmaz. Ben şu ana kadar güzel hizmet ettiğini düşünüyorum. Ya enaniyetli gibi görünüyor hakikaten, böyle kibirli falan gibi görünüyor ama öbür türlü de ezeceklerini düşünüyor kendisini. Yani istese yapar. Adnan Menderes gibi alttan da alabilir. Ama bir acayipleşiyorlar o zaman bazı kişiler. Ama mazlum bir insan, ben böyle bir tavrı, böyle bir muamele hak ettiğini anlıyorum. Yani benim vicdanım bunu bir türlü kabul edemiyor. Bana 1000 kişi gelsin aleyhte konuşsun, beni ikna edemezler. Ben duruma bakarım. Ya kardeşim biz daha önceki dönemleri yaşadık. Bütün çocukluk dönemleri falan hep dehşet içinde geçti ya. Ha darbe oldu, ha darbe olacak, ha darbe oldu, ha darbe olacak. 30 Ağustos gelince milletin yüreği ağzına gelirdi ya. Acaba ne açıklama yapacak bazı kişiler? Kimler ordudan atılacak? Başörtülü kızlara ne tür hakaret edilecek? Nasıl baskı yapılacak? Mesela başörtülü kız çocukları, canlarım benim. İş yerlerine giremiyorlar, okullara giremiyorlar. Okullarda yuhalanıyorlar. Kimi küfrediyor, kimi tükürüyor. Sırf başörtülü diye ya. Bu ne biçim bir zulümdür ya. Bu ne biçim acımasızlıktır. Zorla başörtülerini açmalar. Ya bir genç kız başörtülü bir genç kızın başörtüsünü sen zorla açtığında duyacağı ızdırabı bir düşünün ya. Çünkü onun inancına göre o farz. Onu zorla elinden aldığında başörtüsünü duyacağı acı çok şiddetli olur. Bütün milletin gözü önünde üstelik yapılıyor. Ya başbakanın hanımı toplantıya gidemiyordu ya. Elini sıkmıyor, eli havada kalıyor. Adam yüzüne bakmadan geçiyor. Ne günlerden geçtik ya, bunları nasıl unuttular ben anlamıyorum yani. Biz Tayyip Hocam başbakan olunca mucize oldu dedik ya, biz gözümüze inanamadık. Ya tutmazlar herhalde başbakanlıkta dedik yani. Nasıl yapacak bakalım. Cumhurbaşkanı Sayın Abdullah Gül Cumhurbaşkanı oldu. Biz dediler indireceğiz dediler. Gitmiyorlardı adamlar ya. Ben kabul etmiyorum Cumhurbaşkanı diyor. Konuşmuyor, yüzüne de bakmıyor. Mesela Cumhurbaşkanı toplantıya çağırıyor, gitmiyor adam. Niye gideyim ben ya diyor. Kabul etmiyorum ki gideyim diyor. Bu dönemler herkes unuttu ya.
Bir ferahlama oldu ya. Nimetin kıymetini bilmiyorlar.
Evet.
Ya Risale-i Nur'u başbakan eline alıyor, tutuyor. Ben diyor bunu devletin tesislerine ben bastırdım diyor. Devlet bastırdı bu kitabı diyor. Çok çok normal karşılıyor. Ya eskiden Bediüzzaman'ın adını ağzına alamıyordu kimse. Bak Fethullah Hoca hala ağzına alamıyor Bediüzzaman'ı. Değil mi?
Evet.
Hazreti Pir diyor, bir şey diyor yani ismini söylemiyor. Ne dönemlerden geçtik. Ya bırak başbakanlık yapsın işte, elleme, gayet güzel Türkiye'yi iman ediyor. Tutturdu hırsız da hırsız, hırsız da hırsız. Ya üstü başı ortada kardeşim, kıydığı kıyafetler. Yedi içti de ortada. Evi de ortada. Nerenin hırsızı yani? Biz yani Ecevit dönemini de gördük. Genç kızları sıraya dizdiler duvarda. 12 saat ayakta tuttular. Şehir elektriğiyle işkence yapmalar. Filistin askıları. Bir hafta boyunca adam dövmeler. Ölümle tehdit etmeler. Ayak parmağından elektrik vermeler. Feryatlar göklere yükseliyordu. Niye şimdi olmuyor? Yani bunu anlamazdan gelmenin bir alemi yok. Ya, yok Mehdi'lik iddia ediyormuş. Ya kardeşim Mehdi ne zoru ya? İşi gücü bırakacak da ey cemaat ben Mehdi'yim diyecek. Şimdi şunun mantığı var mı? Niye öyle bir münasebetsizlik yapsın? Ne zoru ya? Fethullah Hoca'yı da adamlar Mehdi biliyorsa güzel, Allah razı olsun. Ne bilsinler, ne kaybedeceğimiz bir şey yok. İsa Mesih biliyorsa bu çok mantıksız tabii. Ama ona da Fethullah Hoca uzatmasına gerek yok ya kardeşim. Bir şeyin cevabını 2 ay sonra veriyorlar.
Evet.
Nasılsın diyorsun, 2 ay susuyor, 2 ay sonra iyiyim diyor. <laughs> Ya kardeşim bir iddia var değil mi? Bu fitnedir. İsa Mesih hakikaten ben 30 yıldan beri duyarım. Hep İsa Mesih. Yok öyle bir şey hemşerim dersin, konu biter. Benim İsa iddiam yok dersin, biter. Uzatmanın alemi ne yani? Değil mi? Günlerden beri konusu oluyor.
Evet hocam.
Çıtı çıkmıyor ya, mübarek çık. İki kelime söyle. Ya sayın hocam siz Hazreti İsa olduğunuzu hiç düşündünüz mü? Böyle bir iddianız var mı? Ya der ben haşa ben Allah'ın herhangi bir kuluyum. Zavallı bir kuluyum. Değil mi? Ben normal anadan babadan doğma bir insanım. Benim Hazreti İsa iddiam olmadı ve olamaz. De konu bitsin. Söylemiyor. Söylemedikçe daha da fitne ayyuka çıkıyor.